Parası olmayan insana saygı duyulmaz. Parası olmayan insana saygı duyulmaz diye bir gerçeklik var maalesef ki ülkemizde. Fakat şöyle söyleyeyim, saygı duymak, saygı duyuyormuş gibi yapmak arasında çok fark var. Birinin parasıyla, birinin imajıyla, birinin statüsü ya da yaşıyla o kişiye saygı duymakla o kişiye gerçekten içten içe saygı duymak, onun hayatından ilham almak, onun yanında olmaktan mutlu olmak çok başka bir şey. Parası olan insana daha fazla saygı duyulur değil, aslında ondan korkulur ve çekilinir. Dolayısıyla da saygı duyuluyormuş gibi gösterilir. Ben de bunun tam tersine inanıyorum mesela. Bence para konforu getiriyor aslında. Yoksa gücün kendisi para olamaz ki. Para bir enerjiden başka bir şey değil. Senin ona yüklediğin anlam zaten parayı değerli ya da değersiz yapıyor. Dolayısıyla da evet, birinin yaşına, statüsüne ya da mevkisine saygı duymak okey. Bunu çok yapıyoruz zaten maalesef ülkede. Ama benim gerçekten bugün birinin yaşına hürmeten yapılan saygıdansa o kişinin gerçekten hikayesine, o kişinin hayattaki duruşuna ve tavrına saygı duymak çok daha önemli hayatımda. Mevkime değil, gerçekten bana ve benim hikayeme saygı duymasını daha çok tercih ederim.